Sedat Peker'in yayınladığı iddia edilen seks görüntüleri sosyal medyanın gündemine oturdu. Organize suç örgütü liderliği suçlamasıyla hüküm giyen ve bir süredir yurt dışında bulunan Sedat Peker, sosyal medyada gündem yaratmaya devam ediyor. Peker'in sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalar pek çok insan tarafından ilgiyle takip ediyor. Öte yandan, Peker'in siyaset ve bürokrasi dünyasına ait ifşa videoları da milyonlarca insan tarafından izleniyor. Ancak bir süredir Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Peker'in sosyal medya kullanımının kısıtlandığı iddia ediliyor. Bu sebeple organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in siyaset, bürokrasi ve mafya ilişkilerine dair paylaşım yapmasının yasaklandığı ifade ediliyordu. Organize suç örgütü liderliği suçlamasıyla hüküm giyen ve bir süredir yurt dışında bulunan Sedat Peker, sosyal medyada gündem yaratmaya devam ediyor. Peker'in sosyal medya üzerinden yaptığı açıklamalar pek çok insan tarafından ilgiyle takip ediyor. Öte yandan, Peker'in siyaset ve bürokrasi dünyasına ait ifşa videoları da milyonlarca insan tarafından izleniyor. Ancak bir süredir Birleşik Arap Emirlikleri'nde bulunan Peker'in sosyal medya kullanımının kısıtlandığı iddia ediliyor. Bu sebeple organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in siyaset, bürokrasi ve mafya ilişkilerine dair paylaşım yapmasının yasaklandığı ifade ediliyordu. Paylaşılan görüntünün Cem Küçük'ün blöf yapıyor, elinde belge falan yok açıklamasına karşı bir cevap olduğu düşünülüyor. Çünkü organize suç örgütü lideri Sedat Peker tarafından paylaşıldığı öne sürülen görüntülerdeki kişi Cem Küçük'ün de çalıştığı bir medya kuruluşunun önemli isimlerinden birisi. Ayrıca görüntülerdeki kişi olduğu söylenen Rasim Kaan Aytoğlu'nun geçmiş dönemlerde AK Parti milletvekili aday adayı olduğu biliniyor. Sedat Peker tarafından yayınlandığı iddia edilen görüntüler, sosyal medyanın gündeminden düşmüyor.